Bak tekrar soruyorum. Madem bir şey çalmayacaktın o eve neden girdin?
Ben o eve girmedim.
Evin sahibini, orada oturanları tanıyor musun?
Tanımıyorum dedim ya.
Buraya bak. Ben de Zeynep Yılmaz yalnız gezmez. Nerede bunun devamı diyordum. Buradaymış meğer.
Buradayım ya. Bir diyeceğim varsa.
Yok. Yok bir diyeceğim canım. Bitti işimiz. Kapatılacak bir dosya kaldı Mavi Hanım'dan geriye. Bir de şu kolye.
Ne olmuş o kolyeye?
Ha yok, bir şey oldu yok. Bende kalacak. Madem ki sahipsiz, saklarım ben de. Çözümsüz bir hikayenin hatırası.
Gidebilir miyiz artık?
Tabii tabii buyurun. Tümüyle özgürsünüz.
Ulan şeytan diyor dön. O karakoldan içeriye gir. Al oradan kolyeni. Ulan o benim anamın kolyesi ya. Anamın kolyesi o benim. Bir de diyor o hatıra saklayacakmış onu. Bir kafa atacağım. Beyninde hatıra kalmayacak, silinecek hepsi. Dilimin ucuna kadar geldi diyeceğim o karakolda ama. Dedim şimdi ucu sana dokanacak. Hadi susayım.
Benim yüzümden oldu. Koruyamadım hediyeni.
Ya mühim değil o. Mühim olan senin oradan kurtulman. Gerisini hallederiz.
Evet tabii.